Sizlerle birlikte HeroCraft'a devam ediyoruz.
Selam herkese.
Yanımda iyilerden Momo, kötülerden de Usuf var.
Selam herkese.
En son yolculuk yapıyordum. Madene kay...
Selam herkese. Ben Momo'nun Momo'su. Bugün sizlerle birlikte... Aga videoya gidin, susasanıza.
Ha tamam, pardon aga.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte HeroCraft çıkıyorum. Yanımda Mert Ökşer. Aga susun. Aga alo, geliyor mu sesim? Ama sussanıza. Aga sesim gelmiyor mu?
Bu ne lan? Oğlum korktum Yusuf senden.
Oğlum buraya ne yapmış böyle?
Ee, ben yaptım kanka, şey modda bir özellik var.
Yusuf seni satıyor bu arada hemen söyleyeyim ben.
Böyle maden kazıyor.
Yaraydı.
Yusuf seni satıyor bu arada Mert, söyleyeyim ben sana.
Aynen kanka ama Mert benim can dostum.
Ayda Mami değil mi kanka?
De, de, de.
Oğlum Mami ayıp ettik
Öyle olsun.
O da öyle ama Mert.
la. Ama Mert ne?
He. Ama Mert, evet Yusuf söyle, alınma yok kanka.
Aa aa ha.
Evet, bu kadar, bu kadar Yusuf, bu kadar mı Yusuf?
<laughs>
Tamamdır.
Al Mert.
Neyi alayım kanka? Ha. Gel maden yap la burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka bunlar ne Allah aşkına.
Ben Muhammed'in Momosu. Bugün sizlerle birlikte.
Muhammed'in mumusu ne kanka?
Ya Mert, Pezevek bana dedi ki bana bir tane torun getir adı Muhammed diye, ben de getirdim, adın sensin.
Abi oğlum ya.
Yusuf çubuğun var mı?
Şuraya uçmam lazım.
Yusuf çubuğun varsa atsana.
Al.
Aga nerede bulunuyordu Shell kanks?
Ee, Dark orman.
Momo.
Momo momo momoru.
Momo.
Momoyu.
Bak fake zümrüt buldum. Kırdım, böcek çıktı, orada hapsettim.
Yusuf. Neredesin Yusuf?
Heh.
Ah.
Mert elmas kazma attı oğlum bana.
Bende ametist kazma var çünkü oğlum.
Harbi oğlum ametist daha iyi.
Ne aga vay be. Siz beni böyle dışladınız ha.
Ya kullanmayacaktım, boşa gitmesin.
Abi birinci grupta iyi yani full kötü var ben, galiba aga.
Araştır kanks. Aa, tutridium. Yusuf ben bütün tutridium gördüğüm anda çalıyorum da. Amerika buraya gelmeden biz bence buradan kaçalım Yusuf. Petrol var ileride.
Ne? Alo aga. Alo aga.
Alo.
Bunlar ne kanka, kırıyorum da ben hepsini topladım yani hiç bilmiyorum hiçbirini.
Abi bu ne?
Onu salsana bana. Ha sen aldın.
Meme yersin sen her zaman. Sonra
Ben bir demir set olayım hemen.
Ben am ben vallahi ametist setim.
Abi ben de kanka, ben de ametist setim.
Ametist oğlum siz ne ara buldunuz? Bensiz mi girdiniz?
Yok vallahi. Evet, sensiz video çektik.
Yo aga, ha, sen bir kere girdik, bir kere.
O zaman oldu zaten. Yusuf zombi geldi.
Ne ara girdiniz lan?
Aga geçen gün oynadık ya, sen yoktun. Sabah erkendi biraz.
Aynen aga, bir, bir, bir erken sonra
Vay.
Yusuf ametist topluyorum, sana atacağım bunları.
seni sattık.
Vay be, ben sizi hiç demedim Yusuf yok.
Yusuf yok girmeyelim dedim kanka ama dinlemedi beni kanka, dinlemedi dinlemedi.
Şimdi suçlu ben mi oldum?
Elmas buldum oğlum.
E normal aga, bende otuz beş tane var.
Aga aga bir şey diyeceğim. Mert Mert aga, aga ben sadece bir kerelik birinci grupta sen ben yapamaz mıyım?
De aga. Yapamazsın kanka.
Neden aga, neden?
Kaplumbağa deden. <laughs>
Ya aga o zaman ben Rip Hunter'a başlıyorum.
Rip Hunter. What a Sigma, what a Sigma.
Kanka. O Peter Pan mı yapsam acaba lan?
Mert böyle dandik bir şey buldum. Ne oluyor lan?
İsmi ne kanka? İsimle gel bana. Dandik bir şey.
Dur kemiği de at. Envanterim. Lan niye hasar alıyorum ben?
E, Gamma bloğu aldın galiba. Sen onu bence bırak.
Onu bırak Yusuf, saçma.
altmış dört tane oldu.
<laughs> Atsana oğlum hepsini. Yak, yak şunları şurada.
Mert bunlar ne? Kapır bilmem bir şeyler var.
Onu at, onlar, onları lava at.
Sen seversin.
Onlar şey getiriyor bize.
He.
Boş beleş işler veriyor.
Oğlum ne yaptın sen böyle?
Yusuf gel, neredesin Yusuf?
Oha.
Yusuf ametist atacağım, gelsene kanka.
Kan. Ya dandik şeylerle gelme bana.
Oğlum am kanka ametist set daha güçlü elmastan.
Elmas buldum.
Oğlum normal, bende kırk dört tane var.
Yine oğlum.
Ben ne kadar atacağım nefes?
dokuz tane var, hepsini atacağım işte.
As ne oldu? Ne oluyor baboş? Ne oluyor?
Attım Yusuf.
Of.
Yusuf bir tane titanyumun var mı? Titanyum or.
Abi oğlum yine oraya gitmem lazım. Çok uzak.
Ölüyordum. Heh.
Uranyum var.
Oğlum.
Uranyum. Atsana bir aga, eriteyim onları. Uranyum, titanyum ne varsa. Haydi bakalım.
Tamam geldim abi. Geldim. Tamam.
Tungsten or ne oğlum?
Ya aga bir de gece bulunuyordu değil mi Şelmet?
Evet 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 evet. Shell.
Gece değil mi aga? Ya aga kusura bakmayın maalesef.
Yusuf hangi karakteri yapacaksın Yusuf?
Ben aga var ya birinci grupta trollünde Peter Pan yapacağım. <laughs>
Yusuf hangi karakteri yapacaksın seç. Çünkü ben yapıyorum şu an bir tane karakter.
Michael Jackson.
Bence şey iyi ya. Neydi lan o? Mert birinci grupta vardı bir tane.
Ne?
Ha, Peter Pan değil ya.
Peter Pan.
Kaptan Gold yapın bence, idare eder.
Aynen.
Ben bilmiyorum.
İdare eder. Kan- Kanka bu arada ben oğlum gidip salak gibi birinci grupta böyle yüksek bir şey vermezdim tüm her şeyi. Biriktirirdim. Direkt kolay bir şey şey yapardım.
Ee,
Yani. Yani kanka.
Yusuf ne var kanka? Ne demiştin Yusuf?
Bilmiyorum ki.
Abi gece yapmak zorundaydım. Kusura bakmayın, şöyle arayacağım da.
Hileci.
Kanka ne var bunda? Ya ağlamayın bu kadar yani. Aa. Yusuf sana beklemezdim canısı. Oh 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 oh.
Ne yapıyorsun mami?
Oh, oh, oh.
As aga takıldım. Anasını dur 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 takıldım. Nasıl çıkacağım buradan, dur. Abi takıldım, anasını satayım. Lan takıldım lan.
Oh, Muhammed, evet Muhammed.
Bak aga oğlum takıldım mı? Oğlum bir de çok uzağım buraya oğlum. Böyle çık çıkar mıyım böyle?
Mert kırk dört. Oğlum şu ev buldum ben bir tane, gidiyorum valla.
Abi çık. Heh, tamam oh be. Ananı ananı bir tane oğlum dev akrep var kanka çölde. Yusuf eğer o bulduğun Yusuf çölde kanka böyle gri ev var Mert biliyorsun.
Kanka ben birinin evini buldum, ben buraya yerleşiyorum.
Böyle bir yerlere fırlatıyor ev. Hatırlıyor musun Mert?
Kanka ben birinin evini buldum, turuncu ev buldum, hemen girdim içine.
Ben, alo. Dünyadan Mert'e, dünyadan Mert'e orada mısın?
He.
Alo.
He. Şükürler olsun. Dedik bir an Mert kardeşim öldü mü? Nereye gitti dedim.
Aga ben kimin evi bura?
Bilmiyorum ki kanka.
Allah. Ee,
Orası Beyto'nun ya galiba.
e, Beyton'un artık yok, onu söyleyeyim.
Niye?
Aha. Ne yaptın lan çocuğun şeyine?
Böcekler momo yaptı.
Hangi karakteri yapacaktın Yusuf?
Sen seç, ben bilmiyorum.
Ben seçeyim.
Momo.
Aradığımız Momo'ya şu anda ulaşılmıyor. Kendisi
Aga bence sen Kaptan Cold yap. Hem yapımı basit.
Colt ne abi ya? O.
Aga yapımı basit. Zaten bunlar çok güçlü değil.
geldim abi, geldim yerime. Zaten kanka bu Allahu Ekber dur. Kaptan Colt burada idare eder değil mi? İdare eder kanka, güzel yani.
Yani.
Güzel değil.
Ben idaretenlik yani geçen seride de.
Ben iyi biri buldum, öldürüyorum bunu. Mami elli beş diye biri.
Aga dur dur dur. Ya oğlum millete gelme. Ya kanka biz yani iyi, ben iyiyim yani, bana gelme. Bana niye geliyorsun?
Oğlum ben böyle base buldum Muhammed'in, gidiyorum ben.
Kanka oraya gitme sen de oraya girersen var ya bir gir ne oluyor bir denesene kanka, dünyan dönüyor Yusuf. Bir gir kanka. Bir gir bir gir Allah'ını seviyorsan. Lan ulan o iyi olsa bile o o Allah. Os. Anam zombi ordusu geldi. Ben kaçar.
E Yusuf kaç.
Kanka ben kaçar.
Yusuf durma, uç.
Mami buradan tüyer aga. Hos.
Momo.
Oğlum beni buradan mama yapacaklar.
Yusuf barutun var mı?
Has değil değil.
Ben Muhammed'e yardıma gidiyorum.
Nasıl lan?
Tamam. Tamam bulmuştum biraz, tamam. Yes tamam.
Critical buldun mu Mami?
Birkaç tane buldum aga.
Nasıl, nerede buldun?
Daha ileride buldum hiç. Buraya geldim oğlum.
Oğlum adam critical buluyor Yusuf.
O ne kanka?
Oğlum! Kılıçlı enderman var ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Yusuf bana gelsene aga. Hadi ilerleyek. Creeper bulak.
Ne yapacağız aga Creeper'la?
Abi şu üç altını atıyorum yani. Ben fakir değilim kanun.
Aga Creeper'dan barut çıkarmamız lazım. Barut lazım.
Hani mining stream lazım ha. Irı Iridescent gold. Nasıl yapıyormuş abisi bu?
Adam iridescent gold yapıyor. Yandık.
Hmm, bakayım.
Oo Mami onu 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 onu.
Ha, altın. Ha, altın parçasıyla doluyormuş.
O ne? Yusuf uzaklaş, King Crab var.
Bir tane bir tane şey. Oğlum o dedim o yolda gördüğüm işte o.
Allah. Momo.
O ona yaklaşırsan mama olur Yusuf, söyleyeyim sana.
Yusuf ağaç ev gel. Sen de zehirli kılıç bulalım.
Zehirli kılıç mı?
Ha, bende var.
Ha, hangi, ha zehirli osuruk böceğinden mi yapılıyordu lan o? Bir şeyler yapılıyordu galiba.
Yok. Ağaçta, ağaç evlerden çıkıyordu.
Abi kırmızı karınca. Aslan kaç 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 kaç. Kaç kaç al gel, gelmeyin bana, gelmeyin bana, gelmeyin bana, gelmeyin bana.
O geldi geldi tek yedi. Yusuf fight'tayım ben. İçeriye girdim.
Aga karıncalar var.
Öldü bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öldü iki. Spawner'ları alıyorum Yusuf.
Bu arada bir gün Mert'e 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 giderseniz oluyormuş Mert.
Kır kanka.
Burada öyle bir şey oluyor.
Al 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 içeride var kılıç.
Suit database.
Daha yapmadım mı Suite Database?
Yaptım lan yaptım, o kadar da enayi değilim.
Ya bot musun kanka?
Öyle bir şey olsa zaten bana bot diyebilirler.
Uy Muhammed ya. Adı Muhammed onun da ne bileyim.
Oğlum. Adı Muhammed ama. Allah aga niye R'ye basmayı unutuyorum hep ya. Dur.
Ya Muhammed hilecisin işte.
Hemen siliyorum beyler.
Yani bir de silme.
Bak aga, sil ya, aga sildim işte. <laughs>
İnşallah.
Sildim lan, niye öyle bir şey yapmayayım? Abi ha o yerini gösteriyor.
Yukarı bak Mert.
Gördüm gördüm Tinkers'ın şeyi. Şu Water Dragon'a gözükmeden ilerleyelim. Bir cre- Creeper uğruna yaptığımız hareketleri görüyor musun?
Oha, oyun kralı var burada.
Çok mu komiksin kanka?
Harbi kanka yeter ya.
Ouch.
<laughs> Çok iyi taklit etti bu arada. Ben beklemezdim performans.
Ow. What are you doing? Ah.
Ne yapıyorsun aga?
Adam doğuştan şey aga. Ore spawn modu.
Aga oğlum şimdi mob çıkacak bana saldıracak. Sonra da Mami de
Ben Muhammed'in dedesi olmak istiyorum bunun
Ne yapayım aga? Bi- biz de mob arıyoruz zaten. Yusuf senin üstünde barut var mı?
Yok.
Allah'ını seviyorsunuz aga, zombiler geliyor. Allah'ın adını verdim. Ver şunu. Abi ver şunu. Muhammed'e gidiyoruz buradan.
Öldü yürü devam.
Buradan Muhammed'e gidiyoruz abi. Kapa üstünü. Heh. Tamam abi şurada bir Muhammed yap.
Ya bütün video burada gezmeyelim bir şey uğruna. Aa, Yusuf. Köy mü ora?
Çeşme. Çeşme.
Çeşme ne arıyor? Gel bir su içek, çeşme koymuşlar şuraya. Kulüp kulüp kulüp. İçtim aga ben. Kulüp kulüp.
Kuluk kuluk Mert.
O, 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 o. O ne? O ne? Yusuf şurada bir mekan var aga, gördün mü ilerideki mekanı?
Hmm.
Ora ne aga?
Mo.
M- Momo'nun eğimi olabilir aga orada, dikkat edin.
Oğlum harbi ne la bura? Bir yerden tanıdık geliyor ama.
Ben size söylüyorum Mert. Ben size söylüyorum. Ben size söyledim.
Hayır.
Dedim.
Yusuf kaç.
Dedim.
Mo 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 mo'nun eyi mi mo mo'nun mo mo'nun eyi.
Critical mı lan bu? Değil değil. Critical değil bu. Hadi be.
Ya kanka Critical'da bulamaz mısınız ya? Bu kadar mı?
Critical ormanındayım hadi.
Hmm, ne yapacaktım lan ben? Dur. Ne yapacağımı unuttum. Ha burada değil mi?
Yusuf pervane sesi gibi bir şey duyarsan beni çağır aga. O sesi çıkaran mob lazım bize, ismi Critical. Ama yok aga, sıfır ses. Yok. Yine bulamadık Critical ya.
Ha şuraya yapıyormuş.
Momo o,
Hayır hadi bak, Critical bulamadık. Creeper nasıl bulamadık? Critical tamam. Creeper nerede?
Momo'nun eğimindedir.
Oğlum mob, mob spawnlanmıyor la.
Muhammed yapmıştır kesin. Biz Pe- Peaceful'da mı oynuyoruz?
Bu olan ne Peaceful'u?
Yo, normal zorluk.
Peaceful'da olsak mob mu çıkar kanka?
Niye mantıken?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi çürük et diyorum dermişim de kardeşim biz zenginiz yani çürük etmeyiz. Şurayı açak da Momo'nun neyini yapak. Abi vallahi şey olana kadar buradayım.
Yok aga, koskoca ormanda Critical yok.
Altın bloğu buldum. İki tane.
İyi güzel, bende de var iki tane.
Ee, altın bloğu il- gerekli mi?
Bilmiyor. E, gerekli gerekli.
Dört. Oğlum ben burada bir balık buldum. Hiç öldürünce şey çıkıyor şimdi.
Tamam tamam, devam et aga o zaman öldürmeye. Bir de altın çok gerekli.
Altın zaten aşırı gerekli kanka.
Critical'la Iridescent Gold yaparken ne lazım bize? Değil mi? Momommet.
Gerekiyor. Bir de şey yapıyor ya, bir de altın parçası da lazım.
Dedesi.
E yani.
Oh, öldürüyorsun altın çıkıyor. Altın kasma farmı.
Sabah oldu galiba.
Valla.
Sabah yapıyorum.
Yapma oğlum.
Kanka Yusuf elli tam hadi yaptım geri.
Ellemeyin şunu beyler. Açacağım şimdi X-ray.
Yusuf'ta bu arada X-ray var ama bu, bu sürümde çalışmıyor.
Oğlum X-ray bende de.
Bende yok.
Bak Muhammed <laughs> var.
Bende yok işte, ben emeğimle kasıyorum.
Muhammed her sürümde kullanmış, her seride.
Ben sana harbi itiraf edeyim. Ben Yusuf hatta hatırlıyordur. Mami sen nasıl bu kadar iyi buluyorsun? Ben orada hep X-ray kullandım. İtirafımı söyleyeyim.
Belliydi de.
Ya neyse.
Neyse.
Kanka X-ray'siz nasıl o kadar bulayım anasını satayım? Ben emat mıyım?
Emat da X-ray kullanıyor zaten, sıkıntı o. <laughs>
E, emat da kullanıyor değil mi?
E yani.
Titanyum Nugget diye bir şey buldum ben. Öyle.
O, o lazım.
Aga ben bunun balığını buldum. Öldüreyim o zaman ben bunu hep.
Öldür kardeşim, öldür.
Yusuf sen niye doğa, doğa katlediyorsun?
Aga bir şey söyleyeceğim. Hiç mi bir yerde mob spawn olmaz?
Vallahi aga ben bir, birkaç tane buldum yani. Çok da bulamadım ama bu arada
Critical yok zaten ortada aga.
kanka nasıl yok kanka, atma. Atma kanka.
Critical değil, mob spawnlanmıyor ki.
Muhammed, annem bana sokmak lazım.
Vallahi aga ben aşağıda küçük bir yer yaptım kendime, fakir hanem.
Muhammed, e, X-Ray'de niye yalan söyledin kanka?
Ya kanka ne bileyim o zaman çocuktuk işte, ben de söyledim işte.
Ya bak şimdi aklı başında Muhammed'in değil mi Mert?
Evet.
Tabii tabii. Eee. <laughs> Yine aç aga bir on dokuz S M P yine orada da açarım ama.
<laughs>
Değişmiyor.
Arkadaşlar biz e, bir yirmi bir S M P yapmayı düşünüyoruz da X-ray beğendiğiniz bir X-ray varsa yorumlara yazın, hemen kurayım. <laughs> Ama bak kardeşim, S M P'yi de düzgün S M P yapalım he.
Hani
Öyle keep inventory falan olmaz. S M P'ye yakışmaz.
o, o zaman o zaman aga bizim envanterin fakirlik.
Hardcore mesela oynayacağız zaten.
At tövbe
Hardcore S M P.
Aynen, hardcore'da biri ölecek, Muhammed aşağı düşecek ölecek.
estağfurullah Mert ne diyorsun kanka? Hardcore hardcore mu?
<laughs> Muhammed'i Muhammed'in Şehircraft'taki olayı.
Şey, şey olayı geldi şimdi. Sen yapamazsın lan.
<laughs> Aynısını söyledik Mami'yle. Muhammed Şehircraft'ta
As oğlum hırsızlar geliyor ya, belki bir şeyinizi çalar, çıkmayın dışarı.
redstone blokla kapadım arkamı.
O ne lan, hırsızlar falan ne yapacak?
Kanka hırsızlar işte kaçmışlar hapishaneden.
Burası merkez.
Aa, bu ne biçim mod ya? E ne yapacak hırsız, bana bıçak mı çekiyor, ne yapıyor?
Kanka bu arada envanterinden bir şey çalabilir.
Evet, çalıyor da zaten, çalabilir değil, çalıyor.
O yüzden çıkma diyorum. Ha bir bakarsın elmas kazman gider.
Görünen bir şey mi yoksa öyle şey- boş mu?
Kanka her şeyi envanterinde istediği her şeyi çalabilir. İstiyorsan
Kanka bu e, bir mob falan mı, nasıl bir şey ben anlatayım.
mob mob.
Mob gibi bir şey. Mob mob.
E, yok etrafta hiç.
Bana gelmediler herhalde. Mami'ye geldiler yüksek ihtimalle.
Bana geldi büyük ihtimal. Bana geldi. De benim ya. Yesin.
Oha!
Ben hala balık öldürüyorum.
Alo.
Öldür aga oradan.
Aa oğlum ben oyun mu kilitlendi lan?
Spawner'ını buldum. Mert sen de gel avlanak aga.
Aha dur oyun mu gitti lan bende aga?
Yo, oyundasın.
Dur bakayım. Dur, dur. Hayır ben bir şey yapamıyorum bakayım. Oluyor mu?
As gitti galiba lan, dur.
Yo, oyundasın.
Geç.
Game mode'a geçtin.
Ee, Mert bize ne kadar titanyum lazım?
Arkadaşlar bilerek bilerek geçmeye çalıştım da ben de gözükmüyor ki.
Titanium Nugget mı?
Evet.
Kanka dokuz tanesiyle ingot yapabiliyorsun. Öyle diyeyim. Ya bundan e,
Momo.
bunlarla ultimate ultimate pickaxe falan yapacağız. En
Şu an bir tane titanyum var.
ultimate pickaxe yapalım biz. İlk amacımız o olsun. Game mode'la kanka ultimate
Ben bir Mert'e atarım onu.
Atladım.
pickaxe için iki titanium ingot, iki uranyum lazım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uranyum bir tane ingotu var bende.
Ha tamam be şimdi şimdi.
Tamam o zaman ben yedi tane daha toplayayım.
Oh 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 Mert. Oh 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 Mert. O bir iki kademe şimdi atlattırdık Peter Pan. Beni bir arıyor.
Vallahi çıkıyorum dışarı. Hırsız mırsız işlemez bana.
Az durun geliyorum.
Tekrar geliyorlar.
Aga on altı altınım oldu.
Uranyum buldum. Çok güzel. Oo, bir sürü uranyum buldum. Daha da güzel.
Mert şu an on sekiz altın bloğum var.
Çok iyisin kanka. Çok iyisin. Sen epik sanevi bir oyuncusun.
Ya Mert bile bana böyle diyor. Bir de bu Muhammed'e var ya. Taciz ediyor millet.
<laughs> Ben de eksi, ben de onuncu katmanda maden yapıyorum şu an. Uranyum nuggetlarımı erittim. yedi tane oldu. Bu ne? Lead.
İyi Monster bana geliyor da neyse.
O bir tık Kadir yapabilir.
Kadir yok artık kanka.
Ah lan.
Aga ben bu spawner'ın koordinat-, koordinatını alayım.
Dınınınınınının. Al al.
Mert hemen dımıdan atayım.
Ben ben büyük ihtimal alırız zaten.
Bana az önce gamma bloğu bana gelmemiş ki.
Az bekleyin.
Ne yapmaya çalıştım lan ben az önce? Ruby. Oh yeah, Ruby Ruby Ruby. Oğlum çok iyi X P kasıl kasılıyor Yusuf. Madenden çok iyi X P kasılıyor. X P
on beş uranyum ingot oldu. Ingot diyorum. Nugget.
güzel güzel.
on sekiz olsun, hemen Meteor abime geleceğim. Hemen Mert abi. Bir de, bir de Muhammed'in takım arkadaşlarına bak.
Uranyum uranyum yeter bir tane ingot.
on yedi oldu.
Tam fazla yapmana gerek yok. Ay yap, fazladan yap, sana da yapalım.
Ay geldim. Mert.
Efendim Mami.
Oğlum ne oluyor yine? Ha tamam gitmiş Prisoners.
Yine ne oldu?
Tamam gitmiş.
Ne oldu ki oğlum?
Aga benim buraya geldi kesin. Zaten hep bana geliyor bunlar.
En fakiri soymaya çalışıyorlar demek.
En fakir mi? Kanka kusura bakma da sen de eşitiz.
Aynen kanka.
Ametist chestplate'im var benim de kanka.
Am ametist setim var kanka.
E benim de benim de kanka full full. Görmedin mi beni?
Yo. Seni nerede gördüm ki oğlum ben?
E, e, şey ekipmanlarım neyse ametist. Ametist kılıcım var, ametist baltam var, ametist kazmam var.
Aga yarım saattir kazı kazınıyorum yani şey gibi oldu. İlk seride. Aa, ametist buldum bu arada. Ametist ametist dedik, ametist çıktı.
Abi şimdi de benim buraya geldi galiba. Nether'dan portal açıldı.
Evet oraya gelmişler. Kolay gelsin Momo.
Yok. Yusuf'a geldi. Allah. Geliyordu bir tane.
Bu niye oğlum? Zing zing diye sesler geliyor.
Eh.
Aga benim buraya Prisoners benim.
Oğlum kanlı adamlar bana doğru gelmeye çalışıyor.
Aga Yusuf'a gelmiş, Yusuf'a
Kanlı domuz adamlar.
<laughs> Evet evet onu ben de fark ettim.
gelmiş Mert.
Ne oldu?
Oğlum aga sana Nether'dan portal açıldı. Psikopat zombileşmiş piglinler sana saldırıyor mutaşlar.
Mumu ordusu mu geldi bana?
Bu mu ordu kanka? Seyfettin dedenin paralı askerleri. Bunlar.
Ulan. Öldürebilir miyim aga?
Öldü.
Kanka çok zor. Kanka hayır orada bir tane topuzu var. Bir koyuyor kanka. Bismillahirrahmanirrahim.
Öldürünce ne veriyor sana?
Bir şey ya ya bir şey vermiyor aga.
Hiçbir şey.
Sana laf çekiyor böyle öldürünce.
E, denedin mi?
E yani, yani denedik.
Ya aga bir kere öldürdük yani.
Boşuna süper kahraman skilllerimizi harcadık.
Tam tepemde var ya.
Gökyüzüne çıktık, bunlar hiçbir şey yapamadı.
Hatırlıyor mu lan Mert?
Mami sen vampir
Ben bir kere
Oğlum bu ne yaptı bana?
oldu.
Oz.
Bence de.
<laughs>
Mert, ben atıyorum koordinatlarımı bana sana.
Haritayı neyle açılıyor? Bakalım.
J.
J mi? Bakalım aga. J ile mi açılıyor? Evet. Öldüğümüz yere T P'lenebiliyor muyuz?
Yok.
Ya diğer map'te oluyordu be. Apa P D D D.
Oğlum bu bir yedi ondaki sürüm olduğu için sence normal bir şey değil mi? Allah! Troll blokmuş, son anda fark ettim.
Yeniden doğamıyorum. Siyah buton.
E, oyundan çık gir yapman gerekecek.
Niye abi?
Öyle bug oluyor, Kaan'da da olmuştu. Aga ben yanlış mı biliyorum?
Kapandı da portal kapandı.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Tutridium eksi onda çıkmıyor mu kanka? Pardon Y on.
Bir yerde çıkıyordu. Evet ne oldu ki?
E çıkmıyor kanka. Hiç çıkmıyor hatta şu an bana.
Allah Allah.
Bir daha uranyum buldum.
Abi yine mi acaba oyun şey oldu ya? Kıramıyorum bir şey. Ya hay, bakayım dur.
Oha Mami.
Aga aldım, bir şey oluyor mu?
Video ne kadar oldu? Allah. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. S iki G setimle. Biraz maden yapalım biz. Bayağı bir tutridium bulayım. Bir sonraki videoda Joker'i açmak istiyorum çünkü. Görüşmek üzere. Bay bay.